Türkiye genelinde operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. 27 ilde düzenlenen Kalkan 7 operasyonlarında kaçak yollarla ülkeye girmiş düzensiz göçmenler yakalandı. Jandarma, polis ve sahil güvenlik tarafından 57 ayrı yere yapılan operasyonlarda 80 göçmen kaçakçılığı organizatörü ve 2155 düzensiz göçmen yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonun detaylarını sosyal medya hesabından paylaştı. Operasyonu gerçekleştiren personeli tebrik eden Yerlikaya paylaşımına umut tacirliği yaparak insanları kandıran, binlerce insanı göç yollarında ölüme sürükleyen, ülkemizi düzensiz göçün hedefi ve transit geçiş yolu haline getirmeye çalışan insan tacirlerine asla fırsat vermeyeceğiz. Göçmen kaçakçılığıyla mücadelemiz aralıksız biçimde azim ve kararlılıkla sürdürülecektir notunu düştü.